Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre yurdumuzda bazı illere kar yağışı, bazı illere ise şiddetli yağmur yağışı olacağı açıklaması gelmiş durumda. Meteoroloji yaptığı son değerlendirmelere göre yurdun kuzey, iç ve doğu kesimlerinin parçalı ve yer yer çok bulutlu, Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzeydoğusu, İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Yalova çevreleri, Kırklareli kıyıları ile Bursa ve Balıkesir'in kuzey kesimlerinin yağışlı, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor açıklaması gelirken Orta ve Doğu Karadeniz'de sağanak, Erzurum, Kars ve Ardahan çevrelerinin kar, Kuzey Ege ve Marmara'nın güneybatısında ise kuvvetli rüzgar bekleniyor açıklaması geldi. Erzurum, Kars ve Ardahan çevrelerinde kar yağışı bekleniyor açıklaması gelmiş durumda Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre. Yağışların genellikle yağmur ve sağanak, Doğu Karadeniz'in iç kesimlerin yüksekleri ile Erzurum ve Kars Ardahan çevrelerinde kar ve yer yerde karla karışık yağmur şeklinde olacağı ifade edildi. Sinop, Trabzon, Rize, Artvin, Erzurum, Kars ve Ardahan çevreleri ile Kastamonu'nun kıyı, Samsun'un batı kesimlerinde yağışların ise yer yer kuvvetli geçeceğinden dolayı ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı vatandaşları uyarmış durumda meteoroloji yaptığı açıklamalara göre. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.